Doğaçlama davranacağım. Zaten her zaman öyle oluyor. Ayrı bir şey yapmıyorum. Sana da canım benim.
Teşekkür ederiz.
Efsane ol.
Sana da.
O nasıl nick lan? Efsane olayı.
Sana ne lan?
Allah Allah. Dayı ne sinirleniyorsun ya?
Ne alaka lan Talha?
Reis. Reis adın Talha mıymış?
Hayır değil.
Hayda. Oğlum sen niye gülüyorsun manyak?
Talha mıymış? <laughs> O ne biçim soru oğlum? Talha mıymış?
Abi sen bugün çok gülüyorsun. Benim sinirlerim bozuldu.
Evet ya.
Neden silmiş ya?
Ne bileyim ben.
Sorsan oğlum o zaman niye sildin diye.
Oğlum İltan'la konuşmadım ki.
Burası. Burası.
Konuşacaksın o zaman. Abi bak ben gümüş ikiyim tam.
Ya ne bakıyorsun?
Bak ben şu anda gümüşü...
Niye bakıyorsun niye?
Oğlum bağırma da.
Birileri bana böyle tik tik bakınca ben nefes alamıyorum, daralıyorum.
Yürü bakayım sen yürü. Ö- ö- şeysin sen. Dölücüsün. Önden yürü sen.
İmdat.
Oğlum yürüsene. Heh. Oo bir de öl istersen.
Bir de bayıl istersen.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Bayılıyor ya bir de.
Lan attığım alev. <laughs> Cam basacaktım, attığım alev topu adama çarptı.
Abi öndeki adam vuramayanlar ne denir?
Can.
Hayır, top denir.
E gene aynı şey.
<laughs>
Ghost'unu sevleyenlere ne denir biliyor musun sen?
Biliyorum.
Ne denir?
Linç
Hayır. Beril.
ne denir? Beril mi? Oğlum adam ne yapsaydı ölse miydi?
Evet. Videom var oğlum, kanıtım var.
Ya
Helal lan. Kanka sıfıra üç oynuyorum ya. Bu ne?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
of çöp müsün abi? A F K'dan bile sen ne?
<laughs> Oğlum A F K adam.
Oğlum o adam benden de iyiymiş lan.
<laughs>
Dikkat!
Ya abi.
Sıksana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kardeşim tutar mısın?
Ya tam bir malsın ya.
Spike B'de düştü.
<laughs> Ya konsantrasyonumu bozuyorsun ya. Abi eli linç yüzünden verdik ya.
seksen Killjoy yetmiş bir Jet.
Oğlum kırsana.
<laughs>
Son otuz saniye.
Al şunu.
Görüşürüz. Spike aldım.
O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Bak ben sana geliş yerini söyleyeyim. Şu an orada. Dedim sana. Oy! Ya Lynch A F K'dan bile senden iyi.
Tamam, ultiyi açıyorum, alıyorum.
Spike düştü.
Kap.
Dolduruyorum.
Hadi biraz hareket.
Dolduruyorum.
Spike aldı orada düşürecek.
Ya Can.
Mela.
Sonra neden oynayamıyorsun?
Ne yaptın? Sen alsana kardeşim.
E Spike.
Ne? Oğlum bak.
Can bir boka yara ya.
Bundan sonra bundan sonra bana abi diyeceksin.
Bir boka yara. <laughs> Abi diyeceğim adamın nicki Prenses Can.
Ver. <laughs> Abla da diyebilir. Lan tırnağımı yedim. İnşallah orucum bozulmamış.
Gitti, gitti.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Yok ama bilmiyordum.
Ateşe yaklaşmayın.
Ben bilmiyordum.
Yazın bunu bir yere.
Gitti, gitti. Gitti.
Ne yapayım oğlum? Ya konuşma ya konuşma.
Lan konuşma! Konuşma lan!
Oğlum Kuzey, Kuzey Tekinoğlu musun sen?
Ejder atsana diyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Spike B'de düştü.
Oğlum adam burada.
Bir vurmuş lan, al artık.
Anneanne.
Oğlum bir vurmuş ya. Nasıl alamıyorsun?
Ya konu. Ya Lynch bak.
Gelmez.
<laughs>
Ya gidin ya Allah Allah, ben burada inşaat yapıyorum.
Oha oğlum. Infonun güzelliğine bak. O bir, bir vurdum demek değilmiş. Bir infoymuş yani, orada demek.
Oba oğlum öyle desene ya.
Oy <laughs> lan ben de anlayamadım. Nasıl anlayamam ya?
Ben de bir vurdu diye korkmuş.
Patlak verecekler.
Şu an kendine hakaret ediyorsun ha. Öyle bir şey demedim.
Aa, hadi lan hadi. Allah Allah.
Beni o kadar kötü, beni o kadar kötü bilme ya. Ben o kadar kötü müyüm?
Evet.
O, fazlasısın.
Evet.
Bak arkandaki. Vay be.
Spike yerinde.
O zaman ben bir ace at. Ya.
Aa, osursan ölecek.
<laughs>
Ya nasıl alıyor?
Tek tabanca.
Abi osursan ölecek diyor ya.
Öl beni izle öyle ben basayım ya tamam. Öl oğlum ya hadi ace'imi çaldın şu an. Heaven.
Hadi biraz hareket.
Lan niye ulti? Lan nereye alacak abi?
Bir düşman kaldı.
Oy!
Abi bak kankam bak şu cross var ya adamın üstünde ama adama değmiyor mermilerim. Klasik kullanıyorum. Neden?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sor neden?
Bak adamın üstünde tamam mı? Bak cross'um adamın üstünde. Abi sıkıyorum adama değmiyor. Neden?
Bir hatayı bir kere yaparsın. İki kere yaparsın.
Ya bu mal.
Üç kere de hadi yaptın da.
Bak ben bu Efe'yi var ya harbiden He.
Dördüncüde artık yani yeter be.
Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile bir şeyi üç kere yaptı mı öğreniyor. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya değil diyor. Aa bir iki üç diyor, öğreniyor bir şeyler. Bu Avel üç oyundur aynı şeyi yapıyor. Üçüncüde de öğrenmedi, bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya.
Şu an Emrullah'ın telif yemesi için her şeyi yap.
Abi müzik aç. Telefonumu getireyim.
Yok o kadar da değil kanka. Benim sesim daha güzel.
Bir söylesen Allah için.
Sen gelince az karışır şarkılar yanlış söyledim.
Ya dayı ne diyorsun ya?
Susturdum ben. Ele al.
Ne oğlum ne izlemesi ya?
Videonun adı ele al.
Ya oğlum bir sussana la. Eli al, eli al, eli al, eli al bir sus la.
Hop yukarı.
Ama ebesinin
Oo hile, hile, hile. Kesin hile.
Ayakta kalan son oyuncu.
garaj.
Oy baby. Ya
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
bu da kill sikim peşinde.
Bir düşman kaldı.
Geçiş yok kardeşim.
Spike yerleştirildi.
Senin ben ama.
<laughs>
Spike A'da düştü.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak Reyna senin
Alamam.
iki saat sonra söveceğim sana.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Ne ara geçtin oraya ya?
Abi sen sağ tarafına tamamen bakma.
Oğlum arkam dönükken vurdu. Sağıma baksan ne fark eder?
Maho, sağına bakarsan adamı görebilirsin belki.
Maho.